Ah, yine süslü püslü olma sakın. Ah, yine süslü püslü olma sakın. Ah, yine süslü püslü olma sakın. Ne süslü püslüsü aman. Süslü püslü müyüm ben hep zaman? He, süslü püslüsün tabii. Ne süslü püslüsü? Ben saç takıyor muyum hiç? Evet takıyorsun, takma saçsın. Alttakiler nasıl bağırıyor kız? Evet, annem babam işe gittiğine göre biz ikimiz kaldık. Birkaç günlüğüne orada kalacak. Evet. Ne söyleyeceğimizi bilemeyecek. Aman kızlar, bir günü göremiyorum bir şey, boynuma çıkıp mı size göstersem. Benim ismim Şeker. Şekerim ben, şeker. Ben çok şeker yediğim için benim ismim Şeker. Çok güzel bir kızımdır. Karamel gibi şekerler yerim. Bir tanıtayım kendime dedim de ay düşüyorum. Hemen düşüyorum. Her zamanki gibi tanıtırken düşüyorum. Görmemişsiniz siz. Diyeceğim ki futbol boku içi heyecanlı bir gün. Bak aslında yani sayayım sizlerinize. Futbolda bir değil, iki değil. 1, 2, 3, 4, 4 takımdayım ben. Yani bir falan değil, 4 takımdayım ben. 4 olarak futbol boku aldım. Futbol boku için hazırım. Ben işte şunları yapayım. <sighs> Ellerimden gördüğünüzdür. Ay gitti. Telefon gitti. Kum diye gitti. Ben televizyonu tamir etmeye gidiyorum tatlım. Televizyon izlemeye gidiyorum. Kaçırmak istemiyorum sizi. Kız ne işin var? Pes herkes. Sen süslü olmayacaksın değil mi bugün? Evet, süslü olmayacağım. Tabii ki bir yere gidiyorum. Onun için süsleneceğim ama. Ne süslenmesi? Yine başlamayalım. Tatlım canım ya. Benim gibi göremezsin sen. Görürüm ne demek tatlı. Kek diyeceksin yani. Ben çıktım gezmeye. Evet, ben de geliyorum. Bekle, ben çanta takmaya gidiyorum. Ay, şu çantayı alayım. Ay işte korktum vallahi, çantayı alayım. <laughs> Ne kadar garip. İşte çanta da buradaymış. Hoppa, çantayı alıp takalım. Süpsüsü canım. Kulede takalım. İşte kolyeyi de takalım.
Şimdi anne kolyeyi takayım. Kolye, pole, kolye, çorçe. Heh. Böyle kolyeyi devam ettirirsem sorun olmaz. Kolye taktım. Süpüsü canım diyeceğim de süpüsü pek de olmayacak diye düşünüyorum. Seni spinesi oy süpüsü. Tatlım canım benim kolyeden gittim tatlım. Elsa'ya gitti, beni bıraktı. <laughs> Geldim, çantamı bırakayım şuraya. Çanta artık ihtiyacım yok. Evet tatlım. Canım. Canım canım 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 canım. Yoğurt kaymağından sonra. Ay. Saçlarımı yolacağım. Ay, saçlarımı yolmayayım bari tatlım. Arkandakini gördün mü? Hadi ben gittim Elsa'ya oturmaya. Beni bıraktı kız. Kendisi Elsa'ya gitti. Elsa'cığım uğrunda canımı etmedin. Yani bunu mu zannediyorsun? Anlama anlama. Kızlar bu konuşmaları biliyorum. Bence sen Damla'ya gideyim ben de. Ben de Damla'ya gideceğim. Sürpriz olmak istemiyorum bu sefer. Damla bak Elsa'nın gittiğin yere. Beni bıraktı yalnız. Kız beni bıraktı. Kendisi Elsa'nın evine gitti yola çıkıp. Nasıl böyle bir şey yapar o? He kızlar, ben böyle bir şey kavga etmeyi sevmem. Sevmez misin ya? Hiçbir şey duymuyorum. Kız beni bırakırsa ben de onu küserim. Vallahi ben kızlardan televizyon izlemiyordum. Böyle konuşturun. Beni de ekrana alın. Beni de ekrana alın. Biz de yatıyoruz uyuyoruz işte. <laughs> Kızlar biz de uykucu olabilirim. Ablamla uyuyoruz işte. Tara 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 tara. Uy, hiç mi söylemedim? Blow. Blow. <laughs> Bir garip sonra boşulup eve gelir ve kapıyı çalar ama kimsecikler yoktur.
Ay ben gideyim neyse, çok geç kaldım. Tamam, çantasız diyorsun. Evet. Bir garipten gelir ve şimdi geliyor. Geldi, kapıyı çalıyor. Şu anda. Şimdi. Tık tık tık. Aman gelmemiş. Çuf ve çuf. Anahtarı alayım. Şuraya oturayım. Sürpriz olmazsa. Tabii kolyeyi de çıkarmayı unutmayayım. Dayım da. Ay, kolye çıktı. Bir saat sonra Elsa Damla da gelir. Ve sonra evden geldiğine şaşırır. Ve sonrasında kız da neredeyse oturuyordur. Gerçek bilmiyorum. Ah, na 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 na. Benim gitmem lazım kızlar. Benim gitmem lazım. Hemen gidiyorum ben. Oh, çıktım bari. Gittim bari. Uf, geldim. Ne? Seni çok endişelendim. Tatlım ya, korkma benden. Korkuyu verdin. Korkma bende. <sighs> Ne kadar yorucu bir gün oldu bugün. Tatlım, beni görmedin mi? He he. Merhaba. Abone olmayı, kanalı beğendiyseniz ve tıklayın. Yorum yazmayı. Bir sonraki video yoktur. Sonuncu bitti.